Ankara'nın en eski camisine geldik bugün.
Buranın aşağıları da güzeldi. Girdiğimiz yerler bir tane de müze vardı.
Tamam, yemeyecek birkaç. Tamam, bir de başka zaman yine alırız. Araba geliyor. Gel şuraya. Buraya araba.
Bir dakika. Ben sanıyorum ya.
Ankara'nın en eski camisine geldik bugün. Sultan Alâeddin Camii. İkinci yüzyılda Ankara'da İç Kale'nin girişinde Selçuklu Meleki Muhyiddin Mesud tarafından yaptırılmış. Ankara'nın en eski camisi olarak geçiyor. İkinci Alaeddin Keykubad döneminde onarılmış. Bu yüzden Alâeddin Camii olarak biliniyor. Ama Osmanlı zamanında birkaç kez daha onarılmış. İkinci Murat onardığı için Muradiye Camii olarak da anılmış. İkinci Kılıç Arslan'ın hüküm sürdüğü zamanlarda oğullarından Muhyiddin Mesud Ankara'da görevliyken burada sarayla birlikte yaptırmış. Anadolu Selçuklu Devleti toprakları ikinci Kılıç Arslan tarafından oğulları arasında pay edildiğinde kendisine Ankara toprakları verilen Muhyiddin Mesud bin iki yüz yıllarının başlarında bu şehirde yaşamış. Ankara'da hüküm sürdüğü dönemde şehirde bir saray ve yanında bu camiyi inşa etmiş. Selamünaleyküm.
Ankara Kalesi'nin bin yetmiş üçte Türkler tarafından fethedilmesinden sonra şehirde Müslüman nüfus fazla olmadığı için o dönemde Müslümanların diğer İslam şehirlerinin pek çoğunda olduğu gibi genelde terk edilen veya ortak kullanılan Bizans mabetlerinde ibadet ettikleri düşünülüyormuş. Alaaddin Camii'nin doğusunda, yani şimdi bulunduğumuz yerde günümüzde geniş ve üstü tamamen açık bir alan, sütunlar var gördüğünüz gibi. Bizans'tan kalma ve bir mihrap. Türkler bin yetmiş üçte Ankara Kalesi'ni fethettikten sonra yaptıkları ilk camiymiş burası. Eski cami, yani şimdi bulunduğumuz yer aslında cami değil, yıkılmış. Eski cami iç kaledeki mekan darlığı yüzünden çok küçük yapılmış. Bu yapıdan günümüze sadece bu gördüğünüz üst tarafı tamamen yıkılmış küçük mihrap kalmış. Selçuklu zamanında onarılmış, Osmanlı zamanında onarılmış, Cumhuriyet döneminde onarılmış. En son Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından onarılmış. Yani birçok onarım gördüğü için de epey bir mimarisinden değişiklikler olmuş. Caminin girişinde iki kitabe var. Sol taraftaki kitabe bin üç yüz altmış bir tarihli tamir kitabesi. Büyük Efendimiz Ulu Sultan, Tanrı mülkünü ebedi kılsın, cemaatinden Lulu Paşa yedi yüz altmış üç senesinde bu mübarek camiyi tamir etti yazıyor. Sağ taraftaki tamir kitabesinde de bin dört yüz otuz üç yılında yazılmış. Tanrı'nın mağfiretini dilemek için bu kutlu mescidi Mehmet Han oğlu Murat Han saltanatı günlerinde Şerife Sünbül Hatun Hicri sekiz yüz otuz yedi yılında tamir etti yazıyor.
Ben öğrendim abi, göstereyim.
Giriyor herkes.